Danla Bilic. YouTube'da iki milyon sekiz yüz seksen bin aboneye sahip olan Danla Bilic, uzun eğitim hayatından sürekli yakınıyor. Psikoloji lisans eğitimine Yeditepe Üniversitesi'nde başlayan Bilic, günümüzde Beykent Üniversitesi'nde devam ediyor. Enes Batur. Türkiye'nin en fazla YouTube abonesine sahip olan Enes Batur'un tam on üç milyon yedi yüz bin takipçisi var. Antalya Bilim Üniversitesi'nde Bilgisayar Mühendisliği bölümünü kazanan Enes Batur, YouTube'a ağırlık vermek istediği için okulu dondurduğunu açıklamıştı. Meryem Can. YouTube'a başladığında Yıldız Teknik Üniversitesi'nde Türk Dili ve Edebiyatı öğrencisi olan Meryem Can, Türkiye'nin en çok aboneye sahip kadın YouTuber'ı. Meryem'in tam üç milyon beş yüz otuz bin abonesi bulunmaktadır. Orkun Işıtmak. YouTube'da şu an yedi milyon dokuz yüz on bin takipçisi olan Orkun Işıtmak, İstanbul Üniversitesi İtalyan Dili ve Edebiyatı bölümünde lisans eğitimine başladı. Milyonlara hitap eden YouTuber'ın öğrenciliği hala devam ediyor. Merve Özkaynak. iki bin on yılında Maltepe Üniversitesi Halkla İlişkiler ve Reklamcılık bölümünü yüksek onur derecesiyle bitiren Merve Özkaynak'ın YouTube'da bir milyon dokuz yüz doksan bin abonesi bulunuyor. Berkcan Güven. YouTube'da dört milyon abonesi olan Berkcan, lisans eğitimine ilk olarak Işık Üniversitesi'nde Görsel İletişim Tasarım bölümünde başladı. Daha sonra Bahçeşehir Üniversitesi'ne geçiş yapan YouTuber, halen görsel ve sahne sanatları öğrencisi. Duygu Özaslan. İstanbul Üniversitesi'nde İspanyol Dili ve Edebiyatı bölümünde okuyan Duygu Özaslan, YouTube'a başladıktan sonra okulu bıraktığını açıklamıştı. Özaslan'ın şu an bir milyon dört yüz elli bin abonesi bulunuyor. Alper Rende. YouTube'da dört milyon aboneye sahip olan Alper Rende, yüzde yüz bursla okuduğu Beykent Üniversitesi Yazılım Mühendisliği bölümünden iki bin on dokuz yılında mezun olmuştur. Duygu Köseoğlu. Yıldız Teknik Üniversitesi Çevre Mühendisliği bölümünden mezun olan Duygu Köseoğlu, YouTube Türkiye'nin en çok aboneye sahip kanallarından birine sahip. Duygu'nun iki milyonu aşkın takipçisi var. Ruhi Çenet. Gizemli videolarıyla dört milyon sekiz yüz otuz bin aboneye ulaşan Ruhi, YouTube serüvenine Hindistan'da yazılım mühendisliği okurken başlamış. İlk videolarını Hindistan'da çeken Ruhi daha sonra Türkiye'ye dönmüş. Refika Birgül. Refika Birgül'ün YouTube'da Refika'nın Mutfağı isimli bir kanalı var. Günümüzde bir milyon yedi yüz yirmi bin aboneye sahip olan Refika'nın oldukça başarılı bir eğitim hayatına sahip olduğu gözlerden kaçmıyor. Lise eğitimini Robert Koleji'nde tamamlayan Refika, lisans eğitimini ise Koç Üniversitesi Psikoloji bölümünde tamamlamış. Murat Abi G F.
Murat Engin Ekin'in YouTube'da iki milyon iki yüz seksen bin abonesi bulunuyor. Murat Engin Ekin lisans eğitimine iki bin on beş yılında Akdeniz Üniversitesi Radyo, Televizyon ve Sinema bölümünde başlamış. Ancak şu an YouTube nedeniyle İstanbul'da yaşıyor. Emre Durmuş. YouTube kanalında seyahatlerini paylaşan Emre Durmuş, İstanbul'a lisans eğitimi için geliyor. İstanbul Kemerburgaz Üniversitesi'nde Elektrik Elektronik Mühendisliği bölümünde okumaya başlayan Emre, üç yıl sonra seyahat isteğini bastıramıyor ve okulu bırakarak dünya turuna çıkıyor. Emre'nin bir milyon yedi yüz elli bin takipçisi var. Elif Yalçın. iki bin on beşten bu yana YouTube'da içerik üreten Elif Yalçın, İstanbul Ticaret Üniversitesi Psikoloji bölümünden mezun. Elif'in bir milyonu aşkın takipçisi var. Kafalar. Atakan Özyurt, Bilal Hancı, Fatih Yasin üçlüsüne ait olan Kafalar kanalı YouTube'da yedi milyon aboneye sahip. Atakan Özyurt, İstanbul Arel Üniversitesi Tıbbi Laboratuvar bölümünde, Bilal Hancı İstanbul Üniversitesi İşletme bölümünde, Fatih Yasin İstanbul Arel Üniversitesi Uluslararası Lojistik bölümünde eğitim görmüş. Betül Çakmak. M E F Üniversitesi Mimarlık Bölümü mezunu olan Betül'e sevgilisi Alper Rende'nin videolarından aşinayız. Yaklaşık bir sene önce kendi kanalını açan Betül Çakmak'ın günümüzde iki milyon yüz kırk bin aboneye ulaştı. Reynmen. Reynmen ismiyle sosyal medyada tanınan Yusuf Aktaş, İstanbul Aydın Üniversitesi Radyo ve Televizyon Programcılığı bölümünden mezun. Reynmen'in YouTube'da altı milyon iki yüz bin abonesi bulunuyor. Şeyda Erdoğan. YouTube'da makyaj ağırlıklı videolar çeken Şeyda'nın bir milyon iki yüz altmış bin abonesi bulunuyor. Şeyda, Mimar Sinan Güzel Sanatlar Üniversitesi Fotoğraf Bölümü öğrencisi. Deli Mine. Asıl isimli Ali Abdülselam Yılmaz olan YouTuber sosyal medyada Deli Mine ismiyle biliniyor. YouTube'da altı milyon sekiz yüz yetmiş bin aboneye sahip olan Abdü, Çukurova Üniversitesi Beden Eğitimi ve Spor Yüksekokulu Beden Eğitimi bölümünden mezun. Barış Özcan. Barış Özcan, Marmara Üniversitesi Hukuk Fakültesi mezunu. YouTube'da dört milyon yedi yüz otuz bin abonesi var.